Şu an yapmış olduğum dikiş bozuk. Ne yapıyorum? Şurada görmüş olduğunuz koyu e, açık yeşilim üste geliyor.
Hı hı.
Koyu yeşille gidemiyor. Bu nasıl giderebilirim? Ya açık yeşili şunu sıkmam lazım. Ya da koyu yeşili açmam lazım. Ne demek istiyorum? Buna girdiğim zaman şurada koyu yeşil, bir de kırmızı. Kırmızıyı açıyorum. Sıkmak yerine.
Hı hı.
Açtığım için ne yapacak? Rahatlayacak. Uca, uca doğru şuraya gelmesi lazım. Evet, dikiş bu. Kalbi de o. Yani sesiyle, hızıyla inan ki abla güzel makine aldı. Bak, görüyor musun? İşim bitti bununla. Çıktım. Bu dikişi beğendiysen, hoşuna gittiyse burada iki tane kalp var.
Hı hı.
Beş tane dışı düğme var. Bu info. Bu dikişin ne olduğunu söylüyor. Demek ki ayar olayı. Bu makinemizin genel ayarları, dili, sesi, işte ne bileyim ekran ayarı.
Hı hı.
Bu hafızaya alma. Bu da hafızaya almış olduğum deseni çağırma.
Hı.
Çizgili kalp var, çizgili kalp var. Çizgili bas dokunuyorum. Bir de tıkladım bunu. Okeyliyorum. Bir de yerleşti. Buradan çıktım. Makineyi kapattım. Başka dikişe geçtim. Tekrar bu dikiş lazım oldu. Mesela çıkalım. Buradan aldım. Üçlüye geçtim. Bunu ayarladım. Kontrolünü yaptım. Diktim filan fistan neyse. Şimdi bana ne lazım oldu? Bu dikiş lazım oldu. O zaman ne yapıyorum? Boş kalbe bakalım. Boş kalbe dokandım. Burada.
Birinci sıradan çağırıyorum.
Mesela evet. İstiyor musun? İstiyorum. Ne yaptı? Tansiyona gelelim. Hepsi istediğim gibi. Mükemmel bir şey.
Evet.
Bu mekanik bir makine olsaydı senin anlattığın markada bunu mümkün yapamazdı.
Anladım.
Hem dokunmatik olması, hem renkli olması, hem de hafıza alması senin için çok kolaylaştırıyor.
Evet.